Telsizde
Beyefendi şımarmayalım. Düzgündür. Oy oy.
Bu aralar sıkıntılarım var. Üzerime gelme demedim mi? Biraz anlayış, biraz sabır. Sorunlarım var. Anlık ayrılıklar olabilir. İkimiz de yıkılabiliriz. Seni sevdim, hep seveceğim. Belki
Oh yeah fuck. Oh yeah.
Mono kelepçe. Aşk, ölüyorum daima. Seni göz göre göre kaybediyorum galiba. İçime
Aynen aynen.
Yemeğe gideceğim.
Ba Balici kaçacakmış. Arkadaşlar. O zaman şöyle yapalım.
Ne yapacağız abi?
Bir dakika düşüneyim.
Depoya koyduğun kısmı açar mısın? Ne vardı üstünde? Üstündekileri alırım. Rank up için.
Glock vardı, Glock vardı.
Açar mısın?
Glock vardı, vallahi Glock vardı.
Açar mısın kaydını?
Aa bak, bak burada Glock alıyorum üstünde. Bak bekle nerede?
Abicim depoya depoya koyduğun kısmı açar mısın?
Dur daha gerisi gerisi.
Kanka açacağım
Tamam.
Ender Aydın ne?
bekle biraz.
Ender Aydın ne?
Evet, Aydın
Abi Glock versin.
Gerek yok, gerek yok.
bakarız abi bir saniye.
Bak bakayım Aydın'a.
Bakayım. on iki kırk dokuz.
Bekle.
Tamam, fix burası.
Fix mi?
Ya bırak altı fonu bırak.
Niye? Niye fix?
Baleci abi.
Efendim?
İkimiz de yıkılabiliriz. Seni sevdim, hep seveceğim. Belki de geçer zamanla.